Herkese yeni videomuzdan merhaba. Bu videomuzda özellikle 4-7 Kasım arasına bir tık dikkat çekiyoruz. Tabii öncesinden de başlayabilir bu bahsedeceğim etkiler. Özellikle de 29 Ekim'e dair bir video çekmiştim zaten. O günden itibaren de şimdi bahsedeceğim etkiler yine kendilerini gösterebilirler. O nedenle böyle 28-29 Ekim, özellikle 29 Ekim diyelim ve takip eden zaman zarfına özellikle 7 Kasım'a kadarki zaman dilimine değil, şimdi bahsedeceklerimize dikkat. Neymiş o da? Tam 4 Kasım günü Mars Yay burcuna geçiş yapıyor ve akabinde hemen bu sefer Uranüs'le karşıtlığını kesinleştiriyor. Uranüs de 0 derece 8 dakika ikizlerde retro vaziyette. Yani bu etkiye mercek tutuyoruz bu videomuzda da. Ve bu etkinin ana hatlarıyla ortaya çıkarabileceklerinden bahsediyorum. Her zaman söylüyorum ki bu etkiler tek bir etkidir. Yani hepimizi aynı şekilde etkilemeyebilir. Haritanın bütünü önemli vesaire. O nedenle etkiye ve etkinin gerçekleşeceği an haritasıyla bağlantılı ana etkilerden bahsediyor olduğumun yine altını çizeyim. Bireysel danışmanlıklar için de her daim ulaşabilirsiniz tabii ki. Aşağıda WhatsApp mesaj attığımız orada yazıyor. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Bu kolektifi ilgilendirir. Şimdi bu etkiye odaklandığımız zaman hem Mars Yay burcuna geçiyor ama bizim şimdi bakacağımız husus Mars ve Uranüs'ün karşıtlığının neleri açığa çıkarabileceği. Özellikle 29 Ekim'den itibaren dediğim gibi dikkat, ama birazcık daha zaman dilimini genişletecek olursak, yani Mars ve Uranüs'ün karşıtlığının burç dışından da olsa aktif olacağı 21 Ekim'den itibaren ki zaman diliminde aslında bu bahsedeceğim sesleri uzaktan da olsa duymaya başladık. Her ne kadar Mars Akrep'te seyrediyor olsa dahi. Ve dediğim gibi 29 Ekim'den itibaren özellikle açığa çıkarabilir. Daha fazla uzatmıyorum. Bir de şunu etkiliyorum. 4 ve 7 Kasım'da daha fazla, yani artık zirve noktada bu etkinin açığa çıkarabileceği, şimdi bahsedeceğim hususları gözlemleyebiliriz. İlki, özellikle iletişim özgürlüğüyle bağlantılı olarak ve genel anlamda özgürlükle bağlantılı olarak savaş, çatışma, huzursuzluk temaları fazlasıyla gündemde yer alabilir. Zaten 29 Ekim için de bahsetmiştim benzer hususlardan. Ayaklanma temalarından fanatizm ve özgürlüğün böyle çatışma enerjilerinin, olası çatışma enerjilerinden bahsetmiştim. O videoyu da ayrıca dinleyebilirsiniz. Şimdi bu etki de eklenince özellikle özgürlükle bağlantılı ve özellikle iletişim temalarıyla bağlantılı olarak bu etki de bizleri çatışma, huzursuzluk gibi şeylere, olasılıklara açık hale getirebilir. Aynı zamanda ayaklanma temaları yine yüksek risk içeriyor. Yani Ayaklanma temalarıyla bağlantı olarak çok fazla şey gözlemleyebiliriz sistemde. Özellikle 29 Ekim'e zaten vurgu çekmiştim. 7 Kasım'a kadarki zaman dilimini bu bağlamda iyice gözlemlemekte fayda var. Dediğim gibi 4-7 Kasım daha fazla vurgu çekebilir bu anlamda da. Bir taraftan internetle bağlantılı her türlü iletişim temasıyla bağlantılı olarak da sorunlar baş gösterebilir. Bir taraftan da yakında Merkür Retrosu da başlayacak. Ona dair de kısmet olursa ayrı bir video çekiyor olacağım. Ve şu anda zaten Merkür gölge dönemine girdi o bazda, o konuyla ilgili olarak da konuşacak olursak. O nedenle bu etkileri de söz konusu, yani bu etkilerin ortaya çıkarabileceği olasılıkları da gündeme getirdiğimiz zaman elektronik aletlerle ilgili olarak da bozulmalarla karşılaşma durumları olabilir bu zaman zarflarında. Ve Mars-Uranüs'ten bahsediyoruz ve bu ikilinin karşıtlığından bahsediyoruz. Dürtülerin kontrol dışı olması gibi temalarda gündemde. Saldırgan temalara çok dikkat etmemiz lazım. Yine fanatizm temalarıyla özgürlük arasındaki çatışma yine dikkat diyor bu bağlamdaki olasılıklar konusunda da. Ve ani tepkisel girişimlere dikkat, tepkisel davranışlar çok gündemde yer alabilir. Şiddet, kaza temaları konusunda ciddi anlamda uyarı veren bir etkidir. Uranüs ani şeyler anlatır zaten. Mars'ta devrede olunca ani kazalar, kayıplar, yani bu bağlamda da özellikle trafikte çok çok dikkatli olmak lazım. Bir taraftan uçaklarla bağlantılı kazalara da dikkat, yani uçak kazaları da özellikle 29 Ekim 7 Kasım aralığında gündemde yer alabilir. 4-7 Kasım aralığı bu bağlamda bir tık daha fazla sanki uyarı veren nitelikte çalışabilir. Hız tutkusuna çok dikkat. Çünkü hız yapmak da biraz özgürlük, içsel olarak kişinin belki özgürlük, özgür olma isteğiyle bağlantılı bir davranış olabiliyor. Hız tutkusuna çok dikkat edin çünkü hız sonucunda kazalar bu zaman diliminde çok fazla gündemde yer alabilir. Özellikle 29 Ekim 7 Kasım aralığında, özellikle 4-7 Kasım aralığında çok dikkat. Sinir sistemimizin böyle boşaldığını hissedebiliriz. Sinir sisteminin böyle çökmesi, bedensel olarak da bağışıklık sistemimiz konusunda da biraz uyarı veren durumlar söz konusu olabilir. Böyle sinir krizlerine falan dikkat. Tamam. Özellikle de dediğim gibi o 29 Ekim 7 Kasım aralığında diyelim ana hatlarıyla. Ve özellikle 4 Kasım'a böyle odağı tuttuğumuz zaman diğer göstergeleri de şöyle incelediğim zaman sanki de olacak olan neyse, ne olacaksa dönüşüme hizmet ediyor o olacak olan şey. Çünkü bu Mars-Uranüs karşıtlığı kesinleştiğinde eş zamanlı olarak Mars yayda yönetici Jüpiter'e baktığımızda Kiron'la dik açı ayrılan bir dik açı dahilinde. Ay-Kiron kavuşumu da o gün genelinde aktif olacak, aktif seyredecek ve bu karşıtlığın Plüton'la uyumlu bir açısı var ana hatlarıyla.
O nedenle diyorum ki hani ne olursa olsun, ne yaşanacaksa yaşansın, sanki kolektifin dönüşümüne hizmet eden bir şeye yönlendiriyor bizi. Yani hizmet edecek. Biz bunu gözlerimizle göremesek de, duyamasak da yani büyük planda her şey olması gerektiği gibi yine ilerliyor. Yani büyük planda aslında sistem ciddi anlamda dönüşüyor. Yani bir ayaklanma olsa da, bir çatışma olsa da vesaire. Yani büyük planda bütünü olumlu yönde belki dönüştürecek olan, bir taraftan evet yaralayarak bunu gerçekleştirebilecek olan durumlarla karşılaşacağız gibi. Yani mikro değil makro düşünme zamanı, düşünmeye çalışma zamanı. Çünkü hep bireysel hayatlarımızda bir şey yolunda gitmiyor gibi görür ama bütün planda aslında çok da yolunda gidiyordur ya, yani olması gereken gibidir ama biz insan zihniyle algılayamayabiliyoruz bunu. Yaralayıcı temalar konusunda da ekstradan uyarı veriyor bize aslında, özellikle de 4 Kasım günü ve bahsettiğim aralığı da işin içine katabiliriz ama biraz yani 29 Ekim 4 Kasım aralığı diyeyim esasında. Ocağına ateş düşenler olabilir. Bazı aileler, özellikle ailelerle bağlantılı problemleri anlatabilir. İşte kaza, hız sonucu biraz önce bahsettiğim gibi, o nedenle dikkatli olmakta fayda var. Evet, kadersel plan önüne geçilemez ama dikkatli olmakta fayda var. Dediğim gibi işte ayaklanmalar, fanatizm, özgürlük savaşı ve bu ayaklanmalar neticesinde de yine toplumu sarsabilecek kayıplar da gündemde yer alabilir. Sınır ihlaline de dikkat etmemiz lazım bu zaman zarfında, onu belirteyim sizlere. Şimdi çok kısa kısa burçlara baktığımız zaman, her zaman diyorum yükselen burca göre dinlememiz çok daha fazla katkı sağlar. Koçlar, sizlere baktığımda büyük bir uyanış yaşayabilirsiniz, enerjetik dönüşüm yaşayabilirsiniz. Böyle başka bir seviyeye doğru yükseleceğiniz. Ama seyahat ederken yakın yere, uzak yere seyahatlerde ekstradan dikkatli olun. Bir taraftan da çok ani seyahatler gündeminize yer alabilir 29 Ekim 7 Kasım aralığında. Ama bir taraftan da seyahat ederken hıza vesaire dikkat ediyorsunuz. Dürtülerinizi kontrol etmeniz de ekstradan önemli. Çok ani dürtüsel çıkışlara, çok ani dürtüsel girişimlere dikkat. Sizi o konuda uyarıyorum. Enerjinizi dengede tutmanız ekstra ekstra önemli. Boğalar, sizlere baktığım zaman para konularıyla bağlantılı olarak ani harcamalar sizi bir tık sarsabilecek durumlar olabilir. O hususta enerjinizi korumanız ekstradan önemli. Psikolojik sağlığınızı ekstradan korumak önemli. Sinir sistemi regülasyonunuz ekstradan önemli. Bu zaman zarfında özellikle 29 Ekim 7 Kasım aralığında regüle edebilmeniz sinir sisteminiz ekstra önemli. Hafif egzersizler yapmak mı, somatik egzersizler yapmak mı bilemiyorum ama yani işlemeye çalışın var olan duygularınızı ki sonrasında psikolojik olarak sıkıntıya girmeyin derim.
Bir de böyle sağlıkla ilgili dikkat, ani operasyon gerektiren durumlara dair de bir tık dikkat diyor size bu zaman dilimi. İkizler, ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalarla bağlantılı olarak ipleri aniden koparma riskine karşı dikkat diyor sistem. Biraz o bağlamda ani durumlar olabilir, ani ayrılıklar, ani böyle tartışmalar, hem de böyle büyük çaplı tartışmalar söz konusu olabilir. Ama bu da bütün resme baktığımızda bir şeye hizmet edecek gibi. Ama dürtüleri kontrol etmek ekstra önemli ikizler. Dilimize dikkat etmek ekstra önemli ikizler. Yengeç, size baktığımız zaman sağlık, günlük rutin, evcil hayvanlar, birlikte çalıştığınız kişilerle bağlantılı olarak ani tartışmalar, agresif çıkışlar ya da bazı problematik durumlar gündemde yer alabilir. O hususta dikkatli olmak lazım. Sağlığınızla ilgili olarak da lütfen gerekli kontrollerinizi vesaire aksatmadan yaptırın. Aslanlar özellikle çocuklarla aşk, flört meseleleriyle bağlantılı olarak dürtüsel çıkışlara, ani gelişebilecek bir tık tatsız diyebileceğimiz, yaralayıcı diyebileceğimiz hususlara dair uyarı veriyor size sistem 29 Ekim 7 Kasım aralığında. Birazcık dikkatli ve dürtülerinizin esiri olmadan harekete geçin lütfen. Çünkü bir tık böyle dürtü kontrolüden ötürü yaşayabileceğiniz ciddi problemler söz konusu olabilir bu zaman zarfında. Başaklar ev, aile, yuva temaları, kariyerle bağlantılı temalar, otorite figürleriyle bağlantılı temalarla alakalı olarak bir tık uyarılıyorsunuz. Öfkeli çıkışlara, agresif çıkışlara, dürtü kontrol bozukluğuna vesaire dikkat. İletişim kurarken de bir tık dikkatli olmak lazım bu bahsettiğim alanlarla alakalı olarak. O hususlar konusunda birazcık sistem sizi 29 Ekim 7 Kasım aralığında uyarıyor. Teraziler, yakın yere seyahatler, uzak yere seyahatler, iletişimle bağlantılı her konuyla ilgili dürtüsel çıkışlara, ani çıkışlara ve tepkilere dikkat edin. Yolculuk vesaire yaparken de çok daha temkinli, dikkatli davranmakta, dikkatli olmakta fayda var 29 Ekim 7 Kasım aralığında. Akrepler parayla bağlantılı olarak bazı ani gelişebilecek durumlar huzurunuzu kaçırabilir, agresif çıkışlara vesaire eğer bu bağlamla alakalı yaşayabileceğiniz ani durumlar olursa dikkat ediniz lütfen. Böyle ani dürtüsel davranmayın ya da para harcarken dürtüsel davranmamaya çalışın. Önünü arkasını iyi araştırın. Onu söyleyebilirim sizlere. Enerjinizi korumak çok önemli. Psikolojik sağlığınızı bu bağlamda korumak çok önemli. 29 Ekim 7 Kasım aralığında sizi huzursuz eden her türlü durumu biriktirmeden doğru iletişimle aktarmayı ya da bir şekilde terapi almak mı olur, daha farklı bir danışmanlık almak mı olur? Sisteminizden onu güzel bir şekilde sağaltmayı seçin. Yaylar ilişkilerle bağlantılı olarak çok ani durumlar yaşayabilirsiniz. Aniden ipleri koparmak, ikizlerde olduğu gibi sizlerde de söz konusu olabilir. Bir şekilde böyle dürtülerinizin esiri olabilirsiniz. Aniden içinizden bir şey gelir ve bir ilişkiyi, bir evliliği bitirebilirsiniz. Bir ortaklığı bitirebilirsiniz çok ani bir kararla. Bunlara açık zaman dilimleri var gibi ama aşırı fanatik olmayın herhangi bir düşüncenizde. Biraz karşıdan da bakmayı bilin derim. Oğlaklar, bir uyanış var sanki, özellikle bugüne kadar fark edemediğiniz, belki kapı arkasında dönen durumları fark edeceksiniz ya da kendi ruhunuzda var olan şeyler sistem tarafından, sisteminiz tarafından dışarıya vurulmaya çalışılacak bu zaman diliminde. Bir şekilde böyle bastırdığınız öfke aniden ortaya çıkabilir. O nedenle 29 Ekim 7 Kasım aralığında bu bağlamda dikkatli olun. Kovalar, sosyal çevreniz konusunda çok ani tartışmalar, aniden ortaya bilecek tartışmalar, anlaşmazlıklar bir tık huzur bozabilir. Sosyal çevrenizle bağlantılı sanki böyle ani gelişebilecek durumlar var gibi. Böyle Allah korusun işte ani kayıplar ya da bir arkadaşlığın aniden bitmesi, iplerin kopması gibi de düşünebiliriz. 29 Ekim 7 Kasım aralığına dikkat. Balıklar, iş, kariyer, otorite figürleriyle bağlantılı olarak çok ani tamamlanışlar, ani kararlar gündeminizde yer alabilir. Ev, aile konularıyla ilgili de bu geçerli aslında baktığınızda. Biraz böyle ani ve biraz deprem niteliğinde bazı sarsıcı durumlar yaşayabilirsiniz hayatınızın ana akslarında. Özellikle 29 Ekim 7 Kasım aralığında. Bunlar genel yorumlardır. Her zaman söylediğim gibi bireysel doğum haritası ya da astrolojiye dair diğer danışmanlık biçimleriyle alakalı bilgi edinmek isterseniz bana WhatsApp mesaj hattımızdan ulaşabilirsiniz. Oradan size detayları gönderirim. Eğer böyle ciddi ciddi kendine yönelmeyi seçen, farkındalık kazanmayı seven ve isteyen biriyseniz, yani gerçekten kendinize dönmeyi isteyen biriyseniz bana ulaşabilirsiniz. Çünkü böyle falvari ya da ne olacak ne bitecek noktasından değil, gerçekten kendiyle çalışmaya daha doğrusu niyeti olanlarla bir araya gelmeyi her daim danışmanlıklar açısından da niyetimde bulunduruyorum. Şimdiden güzel etkileri açığa çıkarsın diyelim bu etki. Sevgiyle kalın, bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.